Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size doğum çantanızda olması gerekenler hakkında birkaç öneride bulunmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Doğum çantanızı hamileliğinizin 30 ila 32. haftasından itibaren hazırlamaya başlayabilirsiniz. Böylece telaşsız ve özenli ama abartısız bir çanta hazırlamak için yeterince zamanınız olmuş olur. Şimdi burada ben 3 tür çanta hazırlamanızı öneririm. Birincisi annenin çantası, yani sizin çantanız. İkincisi bebeğinizin çantası. Üçüncüsü ise içecek ve atıştırmalık çantası. Peki kendiniz için hazırlayacağınız bu çantada neler olmalı? Bununla ilgili Türkiye'de ben bazı hastanelerin anneye ve bebeğe bir takım eşyalar hediye ettiklerini biliyorum. Benim doğum yaptığım yerde böyle imkanlar yoktu. O sebeple ben her şeyi kendim koymuştum çantama. Ama eğer sizin doğum yaptığınız hastanede böyle bir imkan varsa onları belirleyip çantanıza ekstradan koymazsınız belki. Böylece daha sade bir çanta hazırlamış olursunuz. Hadi gelin çantanızda neler olmalı beraber bakalım. Bir, hastane evrakları. Eğer tabii hastanenizin getirmenizi istediği herhangi bir evrak varsa, genelde böyle hamilelik boyunca yapılan testlerinizin olduğu dosya gibi mesela. Benim doğum yaptığım yerde böyle içinde hamilelik süresince yapılan tüm tetkiklerimin olduğu bir dosya veriyorlar anneye. Hastaneye onunla gidiyorsun. Sonra ikinci olarak gecelik veya pijama takımı mutlaka almalısınız yanınıza. Bu emzirmeye uygun ve tabii ki önden açılabilir olmalı. Kalma sürenize göre bir veya iki tane, buna siz karar verin. Sonra tabii ki sabahlık. Yani sabahlık benim çok ama çok işime yaramıştı. Sık sık bebeğinizi emzirmek için kalktığınızda omzunuzu ve sırtınızı sıcak tutmak için bayağı kullanışlı oluyor. Yalnızca hastanede değil, ben sonrasında da çok ama çok uzun süre kullanmaya devam etmiştim. Dördüncü olarak bir çift çorap, tabii ki birkaç çift çorap. Sonra terlik, büyük beden iç çamaşırı. Artık kaç tane almak isterseniz. Sonra emzirme sütyeni tabii ki veya bu yarım atlete benzeyen veya sporcu sütyeni türevi iç çamaşırları da olabilir. Göğüs pedi olmazsa olmaz. Havlu, hijyenik pet, belki 2 paket alabilirsiniz bunu. Sonra diş fırçası ve diş macunu tabii ki. Şampuan ve tarak. Ben şampuana ihtiyaç duymamıştım ama bazı arkadaşlarımın kullandığını hatırlıyorum. O sebeple eklemek istedim bunu da. Sonra göğüs ucu kremi tabii ki mutlaka ama mutlaka almanızı öneririm. Bu zaten uzun bir süre başucu kreminiz olacak muhtemelen. Umarım. Eşofman takımı veya taburcu olurken eve giderken giyebileceğiniz rahat bir kıyafet de almanız mutlaka önemli. Son olarak ben bazı internet sitelerinde göğüs pompası yazıldığını görüyorum ama göğüs pompası almanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü doğumdan sonraki 3-4 gün sadece kolostrum, yani ağız sütü denilen bu bebeğinize özel besleyiciliği çok yüksek bir süt salgılıyoruz. Ve kolostrum asla ama asla pompayla sağılmaz.
Zaten bebeğinizin midesi ilk gün bir kiraz tanesi büyüklüğünde, işte üçüncü gün bir ceviz büyüklüğünde, yani çok küçük ve kolostrumda bebeğinizin midesine uygun olarak böyle sadece birkaç damla geliyor. Yani onu da pompayla sağmaya çalışmak demek aslında pompanın borusunda kalması demek bir nevi. Yani üstelik göğsünüze de gereksiz bir acı vermiş olursunuz. Oldu ki herhangi bir sebeple bebeğiniz memeyi almadı, alamadı. O halde bir çay kaşığı alıp elinizle sağabilirsiniz. Çünkü kolostrum elle sağılır, pompayla değil. Zaten tabii bununla ilgili mutlaka hastanede doktorunuz, doulanız veya ebeler bu konuda size yardımcı olacaklardır. Ayrıca doğum öncesi almanızı mutlaka önerdiğim emzirme eğitiminde de bununla ilgili detay bilgi veriyorlar. Bu küçük bilgi de burada dursun istedim açıkçası. Hadi gelin şimdi de bebeğinizin çantasında neler olmalı ona bakalım. Öncelikle bir iki takım hastane çıkışı kıyafetleri. Bunlar ne oluyor? İşte tulum gibi, body gibi, çorap, eldiven, şapka gibi. Ama bu arada bununla ilgili de kısa bir şey söylemek istiyorum. Ben hiç eldiven kullanmadım ve kullanılmasını da önermiyorum arkadaşlar. Çünkü bebeklerin dünyayı ilk tanıdıkları yer elleri. Yani dokunarak, hissederek, öyle değil mi? Dolayısıyla ben eldiven takıp buna engel olmak istememiştim. Yani en fazla birkaç kere yüzünü çizer riskini göze almıştım açıkçası. Ama tırnaklarını kestiğiniz müddetçe de bu hiç olmuyor. Yani bende olmadı en azından, öyle söyleyeyim. Sonra birkaç tane battaniye almanızı öneririm. Ben bir tane battaniye almıştım. Hastanede de böyle bize istediğimiz kadar kundak vermişlerdi. Biz uzun bir süre kundak yapmıştık ve bunun da ben çok faydasını gördüm açıkçası. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Sonra tabii ki bebek bezi. Her 2-3 saatte bir emzirmeden hemen önce bezi değiştirmeniz gerekiyor. Ona göre bir hesap yaparsınız belki. Sonra ıslak mendil tabii ki, pişik kremi, bebek havlusu. Ya ben bebeğimi hastanede yıkamamıştım açıkçası. Hatta böyle doğumdan sonra ben 2-3 hafta hiç yıkamamıştım. <laughs> Yani vücudunuzdaki, yani onun vücudundaki o yağın onun böyle sıcak tuttuğunu ve cildine faydalı olduğunu okumuştum. Bu sebeple de yıkamak istememiştim. Yani zaten bana mis gibi kokuyordu yani, <laughs> öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ayrıca hastane çıkışı içinde önemli bir şey, araba koltuğunuzun da güvenli bir şekilde takıldığından emin olunuz lütfen. Daha önce bahsetmemiştim ama ben Kanada'da yaşıyorum ve burada doğum yaptım. Yani burada bununla ilgili çok net bir uygulama var. Mesela eğer burada arabanızda bebek koltuğu yoksa veya onu tam iyi güzel takamadıysanız bunu kontrol ediyorlar. Bebeğinizi size teslim etmiyorlar. Yani böyle bir uygulama var. Peki üçüncü olarak da yiyecek çantanızda neler olmalı ona bakalım hadi. Ben hurma, kuru üzüm gibi böyle enerji verecek besinleri öneririm. Hem de tabii ki sağlıklı bunlar. Ayrıca böyle Hindistan cevizi suyu gibi doğal ve organik meyve suları, sonra yine adaçayı, ıhlamur gibi bitki çayları ve tabii ki de bol bol su.
Çünkü su süt üretiminin bir numaralı yardımcısı. Çok yemek yemek değil, çok su vücudunuzun süt üretmesine sebep oluyor. O yüzden ben mutlaka ama mutlaka bol bol su içmenizi öneririm. Özellikle de doğumdan sonra ilk günlerde. Yani evet, benim bu konuyla ilgili kendi tecrübelerimden yola çıkarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videom anlaşılır ve faydalı olmuştur. Ve eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve gelecek videolarımdan haberdar olmak için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.